Merhaba, İlk-Can Tuhafiye'nin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere yıllar önce örmüş olduğum, şimdilerde V battaniye diye isimlendirilen bu modeli anlatacağım. Bunu benim bir Hayriye ablam var, Hayrişim, ona kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Yıllar öncesinden ondan öğrenmiştim. Ve bunun adını ben V battaniye denilse de bunun adını ben nerede trak orada bırak modeli koydum. Öyle diye söylüyorum. Neden öyle dedim? İlk başladığımda buna her sırasını bir renk örmüştüm bu battaniyenin. Artan iplerimi değerlendirmek amacıyla başlamıştım. Her sırasını bir renk örmüştüm. Ondan sonra öyle yapmayayım dedim. Tabii ki bu başlangıcı öyle kaldı. Öbür tarafı bu tarafa uymayacaktı. Ondan sonra ne yaptım? Bu model öyle bir model ki mesela bunun diğer alt tarafından da diğer tarafını getirip şu kısmı aynen böyle örüp nerede trak orada bırak gibi örüp ondan sonra diğer tarafını da aynı şekilde bunun ortada kalması kaydıyla diğer tarafını da örüyoruz. Yani burada gösterebileceğim, bakın buradan da tekrar devam ettim. Öbür tarafı da eşitlendi ve bu ortada kaldı. Çünkü tek tek renkler aşağıda, buralar böyle hoş olmayacaktı. Onun için bunu ortaya getirdim ben. Ve bunu elimde kalan iplerle inceleri kalınlaştırdım. İnce ipleri en kalına göre uyarladım. Bunun içinde pullusu var, tüylüsü var, renklisi var, ebrulisi var. Karıştırıp böyle renk yaptığım yerleri var. Onun için böyle bir şey yaptım ve kenarını da sonradan bittikten sonra tabii ki artık pırtık ipler hiç bitmez, örgü ören bir kişinin evinde, elinde bitmez. İllaki olur. Ondan sonra etrafını da, çünkü bu tek kişilik battaniye oldu benimki artık. Kenarını da bu hani şiş örgü gibi gözüken ama tığla yaptığımız trabzanların üzerine bir içten bir dıştan olarak gittiğim kenar bandını yaptım. Battaniye kenarı olarak. Şimdi fazla lafı uzatmadan, evirip çevirmeden ben size bunun nasıl yapıldığını anlatayım. Bunu dediğim gibi her birini bir renkte yapabilirsiniz. Bunu tek renkte yapabilirsiniz ama bu modelin en güzel yanı şey olması. Yani rengarenk olması. Bunun güzelliğini ortaya çıkaran kısım o. Evet, şimdi olmasını istediğimiz uzunlukta zincirimizi çekiyoruz ve biraz gevşek çekerek ilk alt zincirimizi rahat batabilmemiz için ilerliyoruz.
Ben şimdi saymadan yapıyorum. Bu kadar yeterlidir. Şimdi buradan 1, 2, 3 tane sayıp dördüncüye batacağım. Önüne alarak buraya bir trabzan oluşturacağım. 2 kere de çektim. Ve şimdi 1, 2 zincir çektim ve aynı yere tekrar battım. Ve 2 kere de çıktım. Böyle bir V'miz oluştu. Bundan sonra diğer V'yi oluşturmak için de önüne doladık. İpimizi tığımıza doladık. 1, 2 tane sayıyoruz ve üçüncüye tekrar bir V oluşturmak üzere batıyoruz. 2 defa da çıkarıyoruz ve 2 zincir çekiyoruz. Önce şu ipimi bir açayım. Ondan sonra tekrar aynı yere batıyoruz. Doluyorum. Tekrar 1, 2, üçüncüye batıyorum. Ve 2 kere de çıkıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. 1, 2 tane atlıyorum ve üçüncüye batıyorum. 2 kere de çıkıp 2 zincir çekip dolayıp ve aynı yere tekrar batıyorum. Ve tekrar 1, 2, 3. zincire batıp 2 kere de çıkıyorum. Bu şekilde sıramı ilerliyorum. Evet, geldik sıramızın sonuna. Sıramızın sonunda tekrar dolayıp burada hemen yanına bir trabzan yapıp ve sıramı bitiriyorum. Bu şekilde ilk sıramız bitti. Ondan sonra ben bunun üzerine mesela böyle elimde olan şu rengimle gitmek istiyorum. Onun için bunu tabii çıkaracağım. İpimi buradan geçirmek için. Evet. Şimdi buradan diğer rengime geçiyorum. Ve böyle bir onu sıkıştırıyorum.
Bunu da buradan kesiyorum. Çünkü bununla işim bitti. Şöyle kesiyorum. Hatta onu da yukarı alarak şöyle oradan kilitliyorum. Kilitledikten sonra tekrar burada ben şu rengi şöyle yürütüyorum. Bir kilitleme oldu zaten. Bir zincir, iki zincir, 3 zincir ve 4 zincir çekip dönüyorum. Bunu da buradan yürüteceğim. Evet. Şimdi burada geliyoruz. Buraya batmıyoruz. Tabii buraya batarsak sayı artar. Direkt geliyoruz. Bu aşağıda kurduğumuz V'nin tam V olarak gördüğümüz yerin içine batıyoruz. İpimizi de alttan yürüterek. Evet. iki kere de çıkardık. 2 zincir çektik arasına ve tekrar ipimizi de alttan yürüterek ilerliyoruz. Evet, üst sırada da aynen gördüğünüz gibi hep V'lerin içine batarak artık modelimiz zaten ortaya çıktı. Önemli olan ilk kurulumuydu. Aralarda zincir çekmiyoruz gene. İpimiz bitinceye kadar yürütüyoruz alttan. Evet, 1, 2, evet, tekrar V'lerin içine batarak üst sıranın V'lerini oluşturarak ilerliyorum. Bunun en güzel tarafı renkte sınır yok. Gönlünüzün dilediği gibi örüyorsunuz, koyuyorsunuz renkleri. 1, 2. Bunun her sırasını bir renkle örebilirsiniz. Benim gibi nerede trak orada bırak da yapabilirsiniz. Mesela şu anda benim bu ipim bitti. Mesela burada şimdi ne yapacağız? Buranın üzerine ben şu şeyi yapmak istiyorum. Kremi yapmak istiyorum mesela. Burada şimdi bunu buradan geçiriyorum. Sıkıştırıyorum alttaki iple beraber. Buradan bir düğümle onu oraya sıkıştırıyorum.
Evet, şimdi 1, 2 zincirimi yaptım. İpim orada bitti çünkü. Bunun adı ne diyordum ben? Nerede trak orada bırak. Onun için bu mavileri, beyaz ipi de arasından yürüterek gidiyorum. Ve alttaki V'yi de yapıyorum. Bu tam artık pırtık ipleri değerlendirme projesi diyebiliriz. Evet, burada tekrar, burada hiç zincir çekmiyorum ve hemen yanına batıyorum. Evet, 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim ve geliyorum buraya değil, şu V'ye batıyorum ve 3. sıradaki V'lerimi oluşturuyorum. Evet, şimdi buradaki iplerimi oradan yürüterek onu da o tarafa doğru kaybedeceğim. İnce iplerinizi kat yapıp kalınlaştırabilirsiniz. Orada tamamen sizin zevkinize, hayal gücünüze kalmış. Evet. Yani bunu düz renkten de örebilirsiniz ama dediğim gibi bunu gösteren rengi tabii ki. Rengarenk oluşu. Bunu oradan sonradan keseceğim. Çünkü o artık açılmaz. Bunlar kesilecek sonra. Evet, V'lerimi oluşturuyorum. Artık tekrar tekrar söylemek istemiyorum. Çünkü bazen yorumlarda görüyorum, baydınız, uzattınız falan filan. Ama mesela kısa anlatınca da eksik kalıyor, olmuyor. Bir şey yapıyorsak tam olsun diye düşünüyorum. Evet, şimdi V'mizi yaptık. Sıra sonuna geldik. Burada hemen bunun yanından batıyoruz ve iki defa da çıkıyoruz. Şimdi bu sırayı bu renkle de devam edebilirim. Başka renk de takabilirim. Mesela bunun üzerine ne yapabilirim? Yeşil yapabilirim mesela. Güzel olur yeşil. İşte bunun güzel olan tarafı bu.
Tamamen özgürce renkleri kullanabiliyorsunuz. Şunu da şuradan alıyorum ve kilitliyorum. Evet. Şimdi bu beyazımı kesiyorum. İki renk yapacaksanız tabii ki kesmeye de gerek yok. 1, 2, 3 ve 4 tane çekiyorum ve dönüyorum. Hep yürütülüyor bu ipler. Evet, tekrar V'nin içine batıyorum. Burada gördüğünüz gibi. Artık bunu da buradan yürüttüğüm için onu da kesebilirim sonra. 1, 2 tane zincirimi çektim. Tekrar 2 tane zincirimi çektim. Aynı yere batıyorum. V'lerin içine batıyorum. Bakın gösteriyor bize zaten. Nereye batacağımızı hep gösteriyor model. Hatta şu ipleri de keseyim ki çirkin gözükmesin örerken. Tam dibinden kesiyorum onları. Bunu buradan yürütmeyi unutmuşuz tabii. Şu anda tabii ki ana işimiz olmadığı için ben buradan yürütmeyi unutmuşum ama geri de alabilirim. Hiç problem değil. Çünkü öyle bir şeyim var benim. Tam olacak illaki. Evet. Evet, şimdi yapıyoruz. Tekrar 1, 2. Evet, ipimizi yürütüyoruz. Araya zincir çekmiyoruz. V'lerin içine diğer V'leri, üst sıradaki V'leri yaparak gidiyoruz. Söyledim mi hatırlamıyorum ama dediğim gibi kalın iplerde şu araları bir zincir çekiyorum. Bu ipim ince olduğu için iki zincir çekiyorum. Yani şu V'nin içindeki arasındaki yaptığım, içindeki daha doğrusu arasında çekmiyoruz. Buraya 1, 2 çektiğimiz yere kalın ipte bir zincir çekiyorum. Evet, 1, 2.
Ben bunu dükkanda hep örmüştüm. Orada gelen müşterilerimiz görünce bayağı seviyorlardı gördüklerinde. Çok kişiye de başlamışlığım var bu modelden. Artık pırtık iplerde kurtarıcı bir model gerçekten. Evet, şimdi gene şu son yerde trabzan yaptığımız kenar ilmeğinde batıyoruz ve iki kere de çıkıyoruz. Şimdi bunu da mesela buradan sonrasını da neyle? Mesela hardalla öreyim istiyorum. Hardala da yapalım. Zaten anlaşıldığını düşünerek bu videoyu bırakayım. Şimdi burada bunu gene geri alıyorum. Şöyle buradan rengimi geçireceğim için buradan sıkıştırıyorum. Bunu da böyle alarak bir zincir, iki zincir, şöyle bunu da arasından yürüterek 3 ve 4 zincir yapıp dönüyorum. Diğer tarafta yapmış olduğum gibi ve buradaki alttaki ipimi de, tabii bu çok uzun, bunu şöyle keseyim biraz. Evet, bu alttaki bir önceki rengimi de alttan yürüterek bunu böyle de yapabilirsiniz. Şöyle aralarından da çekip şöyle onu bir göstereyim. Şöyle aralarından geçirip ondan sonra üstünü o şekilde de doldurabilirsiniz. Bu ip saklamalar çok büyük sıkıntıdır tığ işinde. Ama olsun. İplerimiz değerlenecek sonuçta. Evet. Şimdi başlıyoruz hardalla olan sıramızı yapmaya. Şöyle gene V'lerin içine yaparak bu ipimizi de yürüterek 1, 2, bunun adı da sema tekniği. Böyle ipleri yürüterek saklama yapan vardır belki de.
1, 2, artık oradan çıkmayacaktır. Onu oradan keseyim. Şöyle keseyim. Ve bu sıramı da böyle devam edeyim. 2 zincirimi çektim. Artık bunu tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Aynı şekilde ilerleyip gidiyoruz. Sıra sonuna kadar. Bakın burada pullu iplerde de çok güzel bir hava veriyor bunun arasında. Şurada gördüğünüz pullu, simli. Yani onlar varsa onları da koyabilirsiniz. Merserize, kışlık, yazlık kışlık ipleri karıştırabilirsiniz. Hiç problem değil. Pardon, zincir yok arada. Geliyoruz. Burada hemen şuraya batıyoruz. Evet. Biraz kenardan olmuş. Şuraya. Tamamdır. Bu şekilde modelimiz devam edip gidiyor. Ondan sonra şu yürüttüğümüz yerleri gönül rahatlığıyla şöyle tam dibinden kesebilirsiniz. Evet. Bu şekilde beğenmişsinizdir umarım. Tabii ki bu yaptığım modelde biraz daha zayıf düştü bu model. Böyle kalınlarda battaniye yapacaksanız battaniyede böyle kalın olunca daha güzel duruyor bu. Bundan da yazlık bluzlar da yapabilirsiniz merserize iplerle. Çok da şık duracağını düşünüyorum. Şöyle fena olmadı bu renklerle diye düşünüyorum. Bunun kenarını da bir dahaki videoda Size gösterebilirim. Şu yaptığımın kenarından biraz daha büyütüp bunu da size gösterebilirim nasıl yapıldığını. Tabii ki bilenler çok bunu ama bilmeyenler için anlatıyorum. Daha bir açık renkle yaparım ki hani rahat anlaşılsın, gözüksün diye. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlarınızı yorum kısmına bırakmayı, yazmayı, abone olmayı unutmayınız. Benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle ve örgüyle kalın.